Selamünaleyküm. Evet sevgili dostlar. Dün 29 Haziran 2024'te bal sağma makinesini yapmıştık. Bugün deneme sırasına geldik. Bugün sabahleyin gittim. İki petek, iki çıta bal getirdim. Bal olan, yani denemek amacıyla bu getirdim. Bakalım makinemiz çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Nedir, ne değildir? Olgunlaşmış ballardan getirdim. Şu şekilde arkadaşlar. Sırlarını aldım. Şu şekilde. Bakın. Sırlarını aldım. Maşallah. Güzel de bal var. Evet. Şunu şöyle koyalım. İkisi de aynı. Bir deneyelim bakalım. Evet. Kapağını da kapatalım. Öbür tarafta da var. Evet, şu şekilde. Şöyle döndüreyim. Evet, burada da var arkadaşlar. Görünüyor umarım. Şöyle kapağımızı kapatalım. Sizlerle birlikte ilk defa deneyeceğiz. Ben de denemedim. İlk defa yaptığımız alet çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bizi 6-7 bin lira masraftan kurtardı mı, kurtarmadı mı? Hep beraber göreceğiz inşallah. Matkabım da buradaydı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle en düşük devire getirelim. Şöyle Bismillah. Şöyle. Gayet başarılı. Ballar kenarlara çırpıyor. Rabbim bereketini versin inşallah. Evet.
Oy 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 oy, maşallah maşallah maşallah. Bayağı başarılı. Evet arkadaşlar. Cihazımız çalışıyor. Vatana millete hayırlı olsun. Büyük masraftan kurtulduk. Tamamdır. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere inşallah, balları alırken de görüşeceğiz inşallah. Kalın sağlıcakla.